Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hesap nasıl çalınır, hesap nasıl format alır veya çalınan bir hesabı nasıl geri kurtarabilirim onu göstereceğim. İlk önce buradan herhangi bir ID kopyalıyoruz. Kimin kopyalayayım? Kendi ID'mi kopyalayayım arkadaşlar. Buradan kendi ID'mi kopyaladım. Şimdi buradan çıkıyoruz. Yanlışlıkla Metro Royale'e girdim. Çıkış yaptık arkadaşlar buradan. Sağ üst köşede yardım var. Yardıma dokunduktan sonra çıkan sayfada ele geçiren hesaplar ve diğer hesap sorunlarını açıyoruz. Hesabı nasıl kurtarabilirim yazıyoruz. Burada ona basıyoruz. Hesap kurtarma. Tıklıyoruz solda kalan. Şartları ve koşulları okudum, kabul ediyorum. Talep göndere basıyorum. ID ya da işte oyunun kullanıcı adını falan yazıyoruz böyle. Ben ID tercih ettim. Öyle yapıldı tamamladıktan sonra çıkan ekrandan, evet, burada form atıyoruz. Buraya herhangi bir şeyler yazabilirsiniz. Hesabıma giriş yapamıyorum. Lütfen hesap beni seç. Sosyal medya yayınlarımı paylaşmak için katılmak için hesap bilgilerimi hesabım eklendi. Böyle yapıyoruz burada. Sosyal medya geldiği platformu seçin. Cep telefonu. İşte buraya random bilgiler yazarak işlemleri kontrol edebilirsiniz. Buraya sadece kendi kullanmadığınız ya da herhangi bir PUBG Mobile hesabının bağlanmadığı Gmail yazıp doğrulama kodu gönderiyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar aslında. Hala yapamayanlar var. Böyle birkaç tane hesap alıp böyle yapmıştım. Çok da işime yaradı yani. Nakit olarak güzel işe yarıyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda daha ayrıntılı anlatırım isterseniz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.